Selamlar arkadaşlar. Yeni bir farm gününden hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizde her şey yolunda. Arkadaşlar en son pazar açmıştık. Yaklaşık beş tane artı altı V B bırakmıştık pazara. üç tanesi satılmış. Arkadaşlar V B'lerin piyasası düştü. E, artı altı V B'ler dokuz milyon iki yüz doksan sekiz K'dan gidiyor. Dolayısıyla bir önceki upgrade'den çok fazla kar ettiğimizi söyleyemeyiz. Maksimum üç dört M'lik bir karımız oldu. Evet dostlar, pazarımızı bozalım. Hemen itemlerimizi alalım. Draki'de görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet dostlar, içeri giriş yaptık. Hadi bakalım, şans dileyin. Umarım bu girişlerden güzel droplar alabiliriz. Evet dostlar, ilk Weapon Breaker'ımızı alıyoruz. Hemen şöyle gösterelim. Devam. Arkadaşlar ilk girişimizden bir V B aldık. Bir de complete almışız. Potları da bırakalım. Biraz karakteri pazar bırakacağım arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğim. Şunları bir satalım. Hadi bakalım. Dostlar biraz işim vardı. Pazar açmıştım. Satılmayan V B'leri satmaya çalışıyoruz. Ee, bir de Bowl'dan aldığımız Mage Chamber drop'u vardı. Onu satmaya çalışıyoruz. Ayrıca e, Monster Stone'dan çıkan bir tane Elemental Pendant vardı. dört milyon dört yüz kırk dörde korumuştum. Satılmış. Üzerimize dört nokta altı M gelmiş. Onu da kasaya koyalım. İkinci karakterimize geçelim. Draki Farm'ımıza devam edelim. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Dostlar üçüncü karaktere geldim. İkinci karakterden bir tane bile çitin bile almadık. Ee, bugün Draki resmen leş. Bakalım üçüncü karaktere geldik arkadaşlar. Girelim bakalım. Drop olursa gösteririm dostlar. Dostlar sonunda üçüncü karakterimizin <clears throat> üçüncü girişinde bir V B aldık. Bugün çok kötü. Bakalım. Evet dostlar, üçüncü karakteri de bitirdik. Maalesef bir V B alabildik arkadaşlar. Daha önce de bir V B çıkarmıştık. iki V B oldu. dokuz giriş yaptık arkadaşlar. Bakalım son üç girişimiz kaldı. Bugünlük için. Dostlar üçüncü, dördüncü karakterimizin maalesef ilk girişinde disconnect olduk. Kısmet bakalım. Dostlar dördüncü karakterin ikinci girişinde bir V B de alıyoruz. Evet dostlar, dördüncü karakteri de bitirdik. Cidden bugün çok kötüydü arkadaşlar. üç tane V B çıkarabilmişiz. Ve şu shell'ler vesaire.
Bakın daha önceki videolarında da söyledim arkadaşlar. Draki'ye girdiğinizde mesela bakın. Hani böyle ilk Draki'de yirmi pot falan çıkmışsa, yirmi beş pot falan çıkmışsa, tamam mı? Anlayın ki o Draki iyi geçecek. Ama bakın ben üç Draki girmişim. Çıkan pot sayısına bak. yirmi ile on iki. Düşünebiliyor musunuz ya? Yani tabi biraz bunlar kullandım ben içeride ama yine bu kadar az olmaması lazım. Hadi bakalım. Bir sonraki on iki girişte devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Güne enerjik girmek istiyorum. Evet, ikinci günümüzden on iki giriş yapacağız arkadaşlar. İlk günden maalesef üç Weapon Breaker aldık. Daha önceki artı altı Weapon Breaker'larımızdan kalanı satışa koymuştuk. Ancak satış yok. Gidip bunları kasamıza koyalım. Sonra Draki'de görüşürüz dostlar. Hadi bakalım hızlıca devam. Dostlar, Draki'ye gitmeden önce güzel bir şey oldu. Sizce ne olmuş olabilir arkadaşlar? Biliyorsunuz ki kasamızda en son yüz yirmi beş milyon vardı. Ve Smite Hammer kovalıyordum ben arkadaşlar. E, artı yedi Smite Hammer. Evet, sonunda Smite Hammer'ımızı aldık arkadaşlar. Artı yedi Smite Hammer'ımız karakterimize hayırlı olsun arkadaşlar. Bundan sonra e, daha hızlı döneceğiz Draki'yi. Daha hızlı geçeceğiz. Daha az sıkılacağız belki de. Güzel oldu arkadaşlar. yüz on beş liraya satılıyordu. Arkadaşlar rica ettik. Bizi de takip ediyormuş. yüz milyona bıraktı bize. Sağ olsun. E, çok aradım dostlar. Daha aşağısı fiyatta kimse satmadı. Biz de bunu aldık arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle bir takalım mı kolumuza? Şöyle bir giyelim. Oo, şöyle bir kırmızı kırmızı yansın. Hadi bakalım. İlk itemimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel oldu. Emeklerimizin karşılığını almak hakikaten bizi <laughs> mutlu ediyor tabii ki. İnşallah şurada bir Lupus Hammer niye olmasın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda ve trial setlerde dizmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım dostlar. Artı Smite Hammer'ımıza ilk Draki başlasın diyorum. Devam. Dostlar, yedi Smite Hammer'la atak aldığımızda atağımız iki bin yüz otuz üç yapıyor arkadaşlar. Muazzam bir atak. Çok güzel arkadaşlar. Umarım daha iyisi olur. Hadi bakalım. Şöyle kesiş tarzımızı da gösterelim size. Vallahi tek diyoruz. sekiz bin damage'ımız var arkadaşlar. Şöyle tek diyoruz dostlar. Vallahi süper. Vurduğumuzu bayıltıyoruz. Hadi bakalım. yedi sekiz dakikada bitirsek bizim için çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü Draki'yi uzun yapmak hakikaten insanı yoruyor. Bu arada on x jackpot aldık. Devam. Arkadaşlar Draki'miz maalesef çok kötü gidiyor. Dolayısıyla enerjinize ihtiyacım var. Hadi şuradan güzel bir enerji gelmez mi arkadaşlar? Niçin biz de süper almayalım ki? Değil mi? Hadi şuradan bir enerjiyle bizi donatın. Donat! Donat şuradan enerjiyle bizi. Ve alalım süperi arkadaşlar.
Süper yerine şimşek aldık. Dostlar yedi Smite Armor'la dokuz dakika on saniyede bitiriyoruz. Şeytana da dahil olmak üzere. Tabi tavana bastığımızda biraz yirmi saniye geri attığı için dokuz on üç süremiz. Güzel. Bir atağımız iki buçuk, iki beş yüz, iki altı yüz falan olsa belki bu süre yediye, yedi buçuk, sekize kadar düşebilir. Ama şimdilik böyle olsun. Hadi bakalım devam. Evet dostlar ilk V B'mizi kıtladık. Hadi bakalım inşallah böyle devam eder. Evet dostlar ilk karakterimizi bitirdik ikinci günden. Evet maalesef bir V B bir shell almışız. Potlarımızı da bırakalım. İkinci karakterde görüşürüz dostlar. Hadi bakalım devam. Dostlar ikinci karakteri de bitirdik. Maalesef V B'lere nazar değdi arkadaşlar. Sadece bir tane complete almışız. Çok garip. İki karakterimiz kaldı arkadaşlar. Onları da bitirelim. Sonra final yaparız. Sevgili dostlar üçüncü karakterimize girdik. Artı altı V B'leri pazara koymuştum. Ee, internet gitmiş. Dolayısıyla gösteremiyorum. Ee, satış yok arkadaşlar. Satılmamış. İlk katta bir tane seteri Steam Pets aldık. İyi gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar son karaktere girmeden önce biraz pazar açmıştım. Satış olmamış. Son karakterimize de gidelim. Hadi bakalım. Dostlar son karakterimizi de bitirdik. Maalesef hiç V B alamadık üç girişten. Şöyle potları bırakalım. Yani çok garip bir şekilde arkadaşlar tam yirmi dört giriş yaptık ve dört tane V B aldık. Çok garip. Dostlar çıkanları kırdırmaya gidiyorum. Şöyle iki, dört, altı, yedi tane şelimiz var. Bir tane setere donluk çıkmıştı. Bunu da şunlarla beraber upgrade yapacağız. Hadi bakalım Narki'ye gidelim. Dostlar umarım buradan bir drop alırız çünkü çok kötü gitti farm. Abi süper oldu. Buz geldi ya. Çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu, bir buz geldi arkadaşlar. Çok sevindik. Çünkü Draki Farm'ımız rezaletti arkadaşlar. Abi şu deko olsaydı ne güzel olmaz mıydı ya? Evet. Şimdi upgrade'e geçelim arkadaşlar. Evet dostlar ben sizin için artı üç yaptım bunları. Şimdi ise dörde basacağız. Hadi bakalım şans dileyin. Bunlardan kar etmek için en az iki tanesinin ya da bir tanesinin artı altı olması lazım. Evet ilk dördümüz geldi. İkinci dördümüz maalesef yandı arkadaşlar. Çok üzgünüm arkadaşlar. Bu da dört oldu. Bu da dört oldu. Güzel gidiyoruz dostlar. Bakalım. Bu da dört oldu. Bir tur daha kağıt alayım, geliyorum. Arkadaşlar dörde kadar getirmiştik. Şimdi heyecanlı andayız. beşe vurduk, geçti vallahi. Çok güzel.
Dostlar sırada V B'lere geldik. Hadi bir tanesi geçsin ya. Çok istiyoruz bir tanesi altı olsun. Çünkü yirmi dört tane Draki farmımız çok rezil geçti arkadaşlar. dört tane V B alabildik. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben Draki çıktığından beri ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Abi çok iyi oldu. Birisini beş yaptık. Hadi lan bir tane daha gelmez mi be? Abi çok iyi ya. Bir tanesi de beş oldu. Hadi lan şu da beş gelsin. Hiç değilse altıya umudumuz olsun. Hadi üç tane olsun. Abi çok iyi ya. Ben üç, dört kağıt daha alayım geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar genelde Anvil böyle upgrade yaptırır yaptırır. Siz netice almak istediğiniz upgrade'de yakar arkadaşlar. Yani onun için hadi bakalım yine inşallah olsun. Hadi bu da altı olsun oğlum. Hadi lan. Vallahi altı oldu. Çok iyi oldu. Oğlum hadi bir de V B ver. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Oğlum altı oldu be. Süper be. İşte bu ya. Hadi şunu da. Abi bu yandı ya. Tüh. Neyse işte ise bir tanesini altı yaptık. Şu da altı olsa arkadaşlar çok güzel olacak. Hadi ya. Hissettiğimde basayım mı? Bu da geçti arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Abi çok güzel. dört tane artı bir V B'den iki tane altı çıkarmak efsane oldu bizim için. Hiç değilse yirmi dört tane giriş yaptığımız zamanı az da olsa kurtarmış olduk arkadaşlar. on on, dokuz dokuz desek on sekiz M yapar. Bu da hemen hemen yedi sekiz tane V B'ye denk geliyor. Güzel güzel. iki tane de kasada var arkadaşlar. Onları da satarız. Bunu da altı olarak satarız. yediye basmıyorum arkadaşlar. Ee, bakarsınız satılmazsa ileride yak-, basmaya çalışırız. Arkadaşlar bu Stamped'in çok para ettiğini sanmıyorum. Biraz sağa sola da baktım. Çok para yapmıyormuş. Onun için dedim hadi gelin basalım dedim bunda. Bu da bir artı yediye basma heyecanımız olsun dedim. Evet dostlar basıyorum. üç, iki, bir. Hadi lan kemik. Abi süper be. Çok iyi yaptık. Güzel oldu. yedi oldu. beş altı hem de buradan geldi arkadaşlar. Çok güzel oldu dostlar. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bugün dört V B'den iki tanesini altı yaptık. Çok hoş. Bir tane de birden direkt yedi yaptık arkadaşlar. Bugün şansımız yaver gidiyor. Şeytan içimden şu busla şunu sekize salla demiyor değil diyor ama her zaman şeytan dinlememek lazım arkadaşlar. Ee, biz dinlemeyeceğiz bugün. Dostlar buradan e, güzel bir kar yaptıktan sonra şurada iki tane V B'miz vardı. Bunları satacağız tabii ki. Hemen buradan ne yapalım dostlar? Bir slot farmı yapmak istiyorum arkadaşlar. E, yedi smite hammer aldığımıza göre ne yapalım dostlar? Girelim mi bir slota? Girelim. Hangi slota gireceğiz arkadaşlar? Bakalım ya Gargoyle'a gireceğiz arkadaşlar ya da Raven Harpy'yi deneyeceğim. Bir saat iki saat kadar. Hadi bakalım gidelim. Hangi slota gitmişsem orada yayın, e, video kaydını açacağım. Anlayacaksınız hangisi olduğunu. Hadi bakalım.
Sevgili dostlar, bir çılgınlık yapıp slota geldik. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Don Knight tabii ki dönmeyeceğiz arkadaşlar. Dark Knight döneceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle huzurlarınızda bizim için en hızlı dönebilecek olan T S'yi basıyoruz. Evet dostlar, bugün bir ya da iki saat Gold Premium'la Dark Knight farmı yapacağım. Buradan Raptor atıyor biliyorsunuz ki. Ee, garibanın yüzü gülür mü? Bakalım, deneyeceğiz, te- test edeceğiz. Şuradaki slotta olacağım hep. Ee, şöyle bastık. Bir saat var arkadaşlar. Drop çıkarsa gösteririm. Üzerimde de tam yüz kırk iki tane mana var. doksan sekiz tane cam potu var. elli K'da para var arkadaşlar. Bakalım bir saatin sonunda ne olacak ne olmayacak test edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa atağımız bin sekiz yüz otuz dokuz e, kitap bastığımızda. Üzerimizde yedi Fabric Int Set, yedi Smite Hammer ve Old takılar var. Burada Old V S'ler var. Hatamız bin sekiz yüz otuz dokuz. Evet dostlar, başlıyoruz. Umarım iyi geçer. Hiç belli olmaz, bakarsanız üçüncü drop'tan Raptor alırız. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Kısmet diyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Dostlar bir tane şöyle sizinle kesmek istedim. Buna ben malis attım mesela. Bakalım nasıl kesiyoruz. Hızımız tabi yavaş olacaktır. Çünkü bunların hayvan gibi canı var. Evet arkadaşlar. Bir saatin sonunda kestiğimde size haber veririm. Arkadaşlar D K'dan, D K'dan çıktım. Ee, orası biraz sıkmıştı. Daha sonra Gargoyle'ye gittim. Maalesef bir drop alamadık arkadaşlar. Muhtemelen Gold Premium olduğu için. Ee, bugünlük bu kadar oldu dostlar. Ee, bakarsınız ileride D C Premium alırken aldıktan sonra bu slotlara geçeriz. Tabi biraz çok dem-, damage çok yiyordum. Mesela D K'lardan sekiz yüz falan vuruyordu bana. Çünkü defansımız altı yüz. Şunları inşallah ee, trial yaparsak daha da güzel olacak inşallah. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dostlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.